Start Stop Türkiye Çakmak Doğuş Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2018 model Fiat Egea. Aracımıza Start Stop kit uyguladık. Tuşumuzu kontağın olduğu bölmeye monte ettik. Camlarımızı da açalım. Bu arabada daha önceden araca cam kaldırma modülü de uygulanmış. Birinci tuşta yarım kontak açıyor. İkinci tuşta tam kontağı açıyoruz.
Oluşması muhtemel kalabalığın önüne geçmek üzere de kapılarını açan vergi dairelerine ilgi yoğundu.
Frene basıp aracımızı çalıştırıyoruz.
Antalya'da sabahın erken saatlerinde serdarlar.
Tekrar frene basıp aracımızı stop ediyoruz. Araçtan aşağı inip uzaklaşacağız. Araçtan uzaklaşıyoruz. Aracımız kapılarını kilitledi, camlarını kapattı. Şimdi uzaktan çalıştırmayı bir deneyelim. Aracımız çalıştı. Tekrar stop edelim. Müşterimize hayırlı olsun.